Evet arkadaşlar, limit ve süreklilik konusuna geçiş yapıyoruz. Bu birkaç saatlik bir video serisiyle bu konuyu anlatacağım. Başlığımı attım. Limit ve süreklilik konusunda ilk bahsedeceğim kısım değişim oranları ve limit olacak. Değişim oranları ve limit kısmında değişim oranını şöyle ifade etmek istiyorum. Önce bir fonksiyon grafiği çizeceğim. Şu şekilde bir fonksiyonum var. Şurası y eksenim, burası da x eksenim. Burada x1 değerim, burada x2 değerim ve bunun karşılık geldiği kısımlarda şu şekilde yazacak olursam fx1 ve fx2 var. Değişim oranını şu şekilde formülize edebiliriz. Yani iki kısmında değiştiği yerlerin ona oranlanması şeklinde. X eksenindeki değişimin y eksenindeki değişimin x eksenine oranlanması şeklinde bunu tanımlayabiliriz. Bu tarafta ne var? Delta y'm var. Bu tarafta ne var? Delta x. İşte biz bu delta y bölü delta x'e değişim oranı diyoruz arkadaşlar. Delta y'm ne? O zaman baktığımda fx2 eksi fx1. Delta x'im ne? X2 eksi x1. O zaman buraya yazıyorum. Fx2 eksi fx1 bölü x2 eksi x1 benim neyim oluyor arkadaşlar? Değişim oranım olmuş oluyor. Buradan da şöyle bir şey diyebiliriz. x2'ye x1 artı h diyelim. O zaman ne olacak? Fx2 neye eşit oluyor? Şu şekilde yazabilirim. Fx1 artı h şeklinde ben bunu yazabilirim. Buradan tabii limitin tanımına geçiş yapacağımız için şu şekilde tekrardan formülize edebiliriz. Neydi? Fx2 eksi fx1 bölü x2 eksi x1'di. Buradan da şu değişim oranına h diyecek olursam Şöyle yazabilirim. Fx1 artı h değişim miktarı. Değişim oranı değil, değişim miktarı bu h. Eksi fx1 x2 eksi x1'e de ben ne dedim? Buradan da çekebilirsiniz. H dedim. Burada tabii ne olacak? H sıfıra eşit olmayacak arkadaşlar. Bu kısmı böyle tanımlayabiliriz. Yani şu iki not olarak da şöyle bir şey söyleyeceğim. Şuradan yukarıya çıkalım. Şu iki kısmın güzel çizemedim. Çizim yapacağım. Şurayla buranın birleştiği yere düz çizgi tabii bu. Buna da biz sekant diyoruz. Bu iki kısmı birleştiren doğruya sekant diyoruz. Yani aklınızda not olarak da bu bulunabilir arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun limitleri kısmına geçiş yapalım. Fonksiyonun limitleri. Bu kısımla ilgili neler söyleyebilirim? Şimdi ilk önce bir fonksiyonun limiti olması için o kısımda fonksiyonun tanımlı olması gerekmiyor diyebilirim. Yani bir fonksiyon grafiği çiziyorum tekrardan. Şöyle bir düz lineer bir fonksiyon olsun. Benim bu fonksiyonumun şimdi önden bir bilgi de vereyim. Sağdan yaklaştım bu değere. Soldan yaklaştım. Şurada bir x0 değerim var. Bu nokta burada tanımlı. Bu x0 değerine de fx0 diyelim. X0 diyelim. Fonksiyonun x0 noktasında limiti vardır diyebilirim. Ya buna değmesi gerekmiyor. Yani sağ taraftan yaklaştığımda ya da sol taraftan yaklaştığımda, yani x'ten x büyüktür x0'dan veya x küçüktür x0'dan diye de tanımlayabiliriz. Bu iki taraftan yaklaştığında Yaklaşması gerekiyor. Hani yeterli oluyor sadece. Tanımlı olması gerekmiyor. Yani ne demek istiyorum? Bu noktada limiti vardır dedik. Çünkü bu noktada tanımlı demek olmuyor aslında. Şöyle, yani şunu şöyle çizelim tekrardan. Burada bir yine x0 limit değerim var. Bu da yine fx0. Sağdan soldan yaklaştığımda da bu fonksiyonun limiti vardır diyebiliriz. Bunu da nasıl göstereceğim? Limit x değerim x sıfıra yaklaşırken fx fonksiyonunun değeri ne oluyor? L oluyor. Şuraya da L diyebiliriz. Fx0 değerine. L diye de bunu tanımlayabiliriz. Bu şekilde bir gösterimi var limitin. Önden yine bir bilgi olsun arkadaşlar. Şimdi bir örnek yapalım isterseniz. Hemen. Örnek diye şuraya yazıyorum. Örnek. Bir fx fonksiyonum, fx fonksiyonum var. X kare eksi 9 bölü x eksi 3. Bu fonksiyonumun soru ne diyor burada? X eşittir 3 civarında bu fonksiyon nasıl davranır? Bu fonksiyonumun bir grafiğini çiziyorum. Çizmeden önce de şöyle bir şey yapabiliriz. Polinomları gördük. X kare eksi 9 bölü x eksi 3'ü ben nasıl yazabilirim? X eksi 3 çarpı x artı 3 bölü x eksi 3 şeklinde yazabilirim. Değil mi? O zaman benim bu fonksiyonum ne oluyor? X artı 3 fonksiyonu oluyor. Şurayı da uzatalım hemen. X artı 3 fonksiyonum da şu şekilde, şurası eksi 3, burası da 3 değerinde arkadaşlar. Peki benim fonksiyonum nerede tanımsız? Bakın burada ben paydayı yok ettim ama benim orijinal fonksiyonum bu. O zaman bu ne demek? X eşit değildir 3 olması gerekiyor. Yani paydayı 0 yapan değerde benim fonksiyonum tanımsız oluyor. O yüzden şurası 3 değeri diyelim. 3 değerini gördüğüm zaman benim fonksiyonum tanımsız olmuş oluyor. Şuraya da tanımsız diye Not düşelim arkadaşlar. Nereye yaklaşır dediğimizde de fonksiyonuma sağdan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaştığımda bu değer neye gidiyor? X artı 3. Şurası 6. Aslında bu burası 6'ya denk geliyor ama fonksiyon burada tanımsız normalde. Sağdan yaklaştım, yani 3'ten büyük değerlerle yaklaştım. Nereye yaklaşıyor benim fonksiyonum? 6'ya. Soldan yaklaştım. 3'ten küçük değerlerde. Benim fonksiyonum nereye yaklaşıyor? 6'ya. O zaman fx x 3'e giderken limit. Benim fonksiyonumun limiti ne olmuş oluyor arkadaşlar? 6 olmuş oluyor. Yani özetle tekrardan not düşelim. Tanımlı olması gerekmez diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili birkaç tane de grafik var. Onları size göstereyim. Şöyle birinci grafiğimi çiziyorum. Bir fonksiyonum var yine. Böyle biraz uzun çizelim. Şöyle bir fonksiyon. Yine az öncekine benzer. Şurası 1. Şurası 2. Şurası da eksi 1. Şurası da 1. Bu fonksiyonum ne fonksiyonu? X kare eksi 1 bölü x eksi 1 fonksiyonu. Yani bir değerinde benim fonksiyonum tanımsız ama limiti 2'ye yaklaşıyor diyoruz arkadaşlar. Bir tane daha fonksiyonum var. Bu fonksiyonumda da yine aynı şey kullanacağım. Şöyle bir şunu silelim. Şöyle bir fonksiyonum var. Yine bu sefer fonksiyon gx fonksiyonu diyelim. Parçalı bir fonksiyon. X kare eksi 1 bölü x eksi 1 x eşit değildir 1 iken 1 oluyormuş. X eşittir 1'de. O zaman benim fonksiyonum neye dönüşüyor arkadaşlar? Şurası boşluk. Burası 2, 1, eksi 1. Burası da 1 oluyor. 1'deki 1 olduğu tarafta benim fonksiyonum neye eşit oluyormuş? 1'e eşit oluyormuş. Ama bu demek değildi ki bu fonksiyon limit değeri 1. Ne yapıyorum? 2'den sağdan yaklaşıyorum 1 değerine. Benim fonksiyonum nereye yaklaşıyor?
2'ye yaklaşıyor. Soldan yaklaşıyorum. Nereye yaklaşıyor? 2'ye yaklaşıyor. 1 ile 1. Bu fonksiyonun bir değerindeki kısmıyla bir alakası yok yani. Benim fonksiyonum limit şöyle limit x 1'e giderken gx fonksiyonum neye eşit arkadaşlar? 2'ye eşit diyoruz. Şöyle de bir not düşelim. Hemen kısaca. Limit birim fonksiyonların ve sabit fonksiyonları her noktada limiti vardır diyoruz. Nasıl? A diyorum. Bir birim fonksiyon yazalım. Birim fonksiyon neydi? Fonksiyonun içindeki değerle kendisi eşitti. Fx eşittir x diyelim. Bu bir birim fonksiyon arkadaşlar. Yani şöyle bir fonksiyon. Şunu tabii biraz daha ortalı çizmemiz gerekiyor. Şöyle x0 değerim yine x0 değerime eşit. Yani fonksiyonda herhangi bir şey yok. Tanımsız nokta yok. Zaten olup olmaması da önemli değil. Herhangi farklı bir değer yok. Dolayısıyla benim limitim x, x0'a giderken fx eşittir x 0 olmuş oluyor. Yani ben sağdan da soldan da yaklaşsam yine x0'a giriyorum. Burada x0 artı 1 desem burası da yine x0 artı 1 olacak. O zaman sağdan soldan yaklaştığım zaman da ne olacak? Benim limit değerim x0 artı 1 olmuş olacak mesela. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bu videoyu kapatmadan önce. Sabit fonksiyon demiştik zaten. Fx eşittir k diye bir fonksiyonum var. Yazdım hemen. Şöyle fonksiyonumun grafiğini çiziyorum. Burası bir k değeri olsun arkadaşlar. X0, x0 artı 1, x0 eksi 2, x0 eksi 3 olsun. Benim limitim, bakıyorum x0'a sağdan soldan yaklaşıyorum. Nereden yaklaşırsam yaklaşayım benim limitim ne oluyor arkadaşlar? Yani yaklaştığı değerim ne oluyor fonksiyonumun? K alıyor. X 0 eksi 2'de de burası sağdan soldan yaklaşıyorum. Neye eşit? Gene K eşit. Yani limit x, x 0'a giderken fx'im neye eşit oluyor? K değerine eşit olmuş oluyor ve bunların hepsinin bir limit değeri olmuş oluyor arkadaşlar. Bu video bu kadardı.